Tuzağım yok edildi. B'den açıldı. Double door'a geçti. Double door girdi. Double door pencerede.
A'yı
Şaşkın uçuyor.
Senin şaşkın kere anana avradı. Bence ya Gekko çok çöp Heaven'da. Tamam bir çıkalım.
Sende.
Kanka smoke yok mu kanka?
Bir düşman kaldı.
Ekibime bulaşmayacaktım.
Ay bunlar zaten şeymiş, bonusmuş.
Çok erken bitiyor diye biraz geç atıyorum smoke'ları.
O da çok geçti ama.
Evet, biraz geçti, pardon.
<laughs> Bence ajan büyük bir etken. Bazen oynayamadığım karakter, oynayamadığım değil de daha az oynadığım karakterlerle oynadığım zaman oynayamıyorum. Kötü hissediyorum kendim psikolojik olarak.
Atarım smoke'larını.
Sol yakın.
Koş minik adam.
Lan ne oluyor ama?
Aa açılmasın.
Pofuduk tarlası.
Oyunum donuyor. A gidelim. Gidelim ya C.
O yukarıda.
Ananı.
Zorba hazır. Uç bakalım.
Bir düşman kaldı.
Otur aşağı.
Son 30 saniye.
B'ye gidebilirsin istiyorsan, smoke atarım.
Atsana.
Gizlice bakmak yok. Son 10 saniye.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Aa ben burada duydum adamı. Lan ne alaka, adam burada duydum. Oo.
Fazla seviyorsunuz.
Oynayalım ya, A'yı alabiliyoruz.
Göster gücünü ufaklık.
Ölmem inşallah.
Zorba vuruldu.
Ay. Smoke içinde.
Smoke düştüm.
Sesleri salıyorum.
Aldım.
B'de taret var.
Sendeyiz kankuş. Kankuşu buldular. Patlat şurayı pofu.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Burada bende.
Şunu alayım da.
140.
Ha, ben low'um.
Bu çocuğu atacak illa okları.
<laughs> Kronomoru alayım. Bizim hızlı oynamamız gerekiyor ama bizim bu ne lan? Bizimkiler ne yapıyor bilmiyorum. Çok da rahat almıştık C oynadığımızda saydı.
Buraya aldığımız zaman saydı Senin körün de girer.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu. Spike taşıyıcımız düştü.
Kanka s**eceğim, smoke söylüyorum ya.
Tak.
Bir canım.
Hayır yeme onu ya. Aa! <laughs> Ya yeme onu ya.
Beklesene.
Platformdaydı biri.
Ayakta kalan son oyun.
Bizde solo oynayan biri olsaydı keşke.
Çekilin yolumdan.
Açılıyor iki tane ağzın. Ağzın açıldı iki.
Bir düşman kaldı.
Göster gücünü pofu.
Aldık bu arada bak. İlk roundda aldığımız an maç bizde. Bizim Cypher'ın artık ekstra ekstra bir şeyler yapması gerekiyor. Ben anlamam. Ben nerede oynayayım? Ben A'da Jett'le beraber oynayayım. Adamlar çift oyuncu ya. A var. Can var mı?
Senin için.
Şaşkın uçuyor. Birini buldum.
Çok güzel kör.
Eyvallah canım.
Dolduruyorum.
Vuruyoruz diye smoke atmıyor mu?
Aa, short.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Cypher! Cypher!
Kalan son oyuncu.
Cypher, alo Cypher. Cypher. <laughs> Nasıl vandal ya? Nasıl çekemiyorum ya? Bu nasıl olabilir böyle bir şey?
Görüşürüz.
A var. Long'da. Short'umu al. Aa, ne? O ne lan?
Tamam, short'unu atayım smoke. Al.
Yok, alır mısın diyecektim.
Zorba hazır değil. Uza bakalım. Uç bakalım. Şurada biri var.
Short var. B sızmaz değil mi? B sızmaz değil mi dediğimde B boştu bu arada. Bizim Cypher eşeği döndüğü için. O yüzden öyle bir şey verdim.
Kaldı.
Psikolojik baskı dönsün.
Ortada düştü.
A'daydı o en son.
Vurmayalım o gerizekalıyı, Stinger şey yapsın.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor.
Vurun beni diye.
Vay be. Koştum yoksunuz. Tüh.
<laughs> Stinger'da mı tarıyor?
Bence o bir şeyler yedi de kaç yedi bilmiyorum.
Oha oğlum, adam nasıl oraya girebiliyor?
Şurada silahım var, alabilirsin.
Spike B'de düştü.
Killjoy orada bir yerde.
Bir düşman kaldı.
O ne lan?
Ayda lurklemiş olabilir.
Adam site içinde oturuyor hala.
Koş minik adam.
Burada burada.
Geleceğim.
Kankuşu vurdular.
Ayakta kalan son oyuncu.
65.
Son 30 saniye.
Kanka pikleme ya. Kurmuyor zaten.
Allah'tan sana geldi.
Ayarladı bak, anlamıyorlar. Ben buradan Q attım ki ben adam beni orada sansın. Şuradan rotate atayım, gelin beraber oynayalım. Ama sen
Alabilecek var mı acaba?
anlamadığın için.
Kapattım short'u.
Kafalar nasıl güzel. Nasıl güzel kafaları.
O smoke bittiğinde short'unu kapatayım, long geç.
Güzel. Zor sıra sende.
2 saniye.
Şaş pofuduk tarlası.
Smoke'u atıyorum. Attım.
İki short var.
Gel yanıma gel.
Bu ne bak, sürekli değişmeli değişmeli bir şey oynuyoruz ya.
Son 30 saniye.
Sendeyiz kankuş.
Psikolojik manyak bunlar.
Rakip öldürüldü.
Helal olsun yani.
Ay.
Son 10 saniye.
Aa!
Amanı operatör aldılar.
Atlarım buradan vallahi bir şey olur. Aa, Eko var.
Double door'a geçti. Double door girdi. Double door pencerede.
<laughs> Tamam lan.
A'yı <laughs> heyecan, panik. Yapmayın lan.
Günlerini göster.
Böyle bile dojluyorum, görüyor musun? Ananı s**eyim.
Göster gücünü ufaklık.
Nerede lan bu?
Bir köşe var. Bir bura var.
Şaşkın uçuyor.
Kimmiş orası? Sağ köşe.
Bir düşman kaldı.
Smoke var mı?
Nice.
Ne gerek var dedi.
Hadi.
Aferin lan sana.
Orada körümle iyi ki vuramadılar beni. O clutch sayılmaz ki ama yanımda biri var. O başıma ağrı girdi ya. Hala onun ultisi var. Jet saldım sana burayı.
Patlat şurayı popu.
Jet düşerse yanarız ama ben düşeceğini hiç sanmıyorum. Jet'e de çok güveniyorum. Var. Var mı smoke?
Var, şimdi geldi.
Bunu aldım.
Kafanı oradan göstermemen lazım. Nice lan size.
Spike A'da düştü.
Aa, B önü birisi. Joy B önü. 2 B.
İkisi de
Al. Adamsın olursun.
Bir düşman kaldı.
Sarsılmazayım ya. Öf. Ben de aksine zirvede immo 3'te bıraktım. Valla hiçbir şey olmuyor biliyor musun? Ben de immo oluyorum. Hayatımda hiçbir şey katmıyor yani. O immo olmuş oluyor. Kırmızı renk güzel.
Pofuduk tarlası. Ve işin bitti. Koş minik.
Yavaş oyna.
A'da düştü.
Kankuşu vurdular. Şaşkın
Ulti atsana bana.
Bir düşman kaldı.
Short. Lan kime laf etsem oynamaya başlıyor. Helal lan Cypher.
Bir sarstı.
Bak adam A-Link'te oynuyor bir iç.
Buraya dikkat.
Gir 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 buraya gir ya, oyna burayı.
Double door açılır, dikkat etsene.
Tuzağım yok edildi. Biri C'den açıldı.
Tuzağım yok edildi. Geldi, dikkat edin. Bir kol at, bir de kol at, bir de kol at, bir de kol.
Nasıl bait? Nasıl bait?
İkisi de ikisi de A-Link.
Pofu.
Smoke var mı?
Bir düşman.
Bu çocuğu kanka çürüdü o piç.
Sendeyiz kankuş.
Gerek yok.
Derseniz helal. Sage şimdi bu arada, senin için değil. Cypher biraz daha heyecanlı info verirsen kanka ben daha çok.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Kameram yok edildi.
Arkası. Double door giriyorlar.
Göster gücünü pofu.
Double door'a dash attı bak. Galiba.
O ne lan? Ananın
Hazır.
Düşman yerde.
Günlerini göster.
Kapalı oynayın. Kapalı oynayın.
Bir düşman kaldı.
Window window.
Spike C'de düştü.
İki mermim var.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Kazandı.
Görüşürüz. Eğlenceliydi. Cypher çok komikti ya. Kameramı kırdılar. Bir bizimkilerle oynayayım.
Ben sağdan elbow'dan oynayacağım ben.
Şimdi bekliyorum.
O ne lan?
Sarsılsan oynarım.
Ben kaçar.
Kör etme hazır. Parlatıyorum.
Hadi hadi hadi.
Flash'ı alıyorum.
Ben yine şuraya bakayım da.
Jetlo bayağı low jet.
Paramparça olacaklar. Dikenler
Bir düşman kaldı.
Flash yerleşti. Henüz hazır. Tam isabet.
Kördü kanka. Onu atmasam ben vuracaktım zaten adamı.
Şuraya
Şimdi bekliyorum.
Hızlı
Kör etme hazır. Henüz hazır değil. Dikenleri yerleştiriyorum.
Dolduruyor.
Dikenler canlandı.
Bu taraftan. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Neler oluyor hayat? <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Tövbe estağfurullah. Backside var.
Kapanış.
Adam bana diyor ki yalanını SKM çocuk senin ya diyor. Adamın orada infosunu biliyoruz. Biz giriyorsak sen de zaten peek atacaksın mecburen. Ben de senin peekine prefire atıyorum ya. Bu kadar mal olma lütfen. Bu kadar mal olacaksan gelme ya. Ne şansı. Ne şansı. Ne şansı. Hileyim. Banlıyormuşum değil mi şimdi?
Gereksiz.
Market bir şerif.
Dikenleri yerleştiriyorum. Flash yerleştiriyorum. Parlatıyorum. Tam isabet.
Backside'e geç.
Spike B'de düştü.
Ayakta kalan son oyun.
Ya bir dur be kardeş.
Oğlum ya.
Abla şunu fark ettim de sen biricik aşkım birimsin, onu unuttun. Unutmadım.
Şimdi bekliyorum.
Ben kaçar. Gizlice bak.
Ben oraya atacağını söylesen.
Parlatıyorum. Paramparça olacaklar. Dikenler aktif. Ultim hazır. Duvar tetiklendi.
Arka arka.
Üçgende bir
Silahları benim.
Düz 20. Ultim.
Bir düşman kaldı.
Arkada öldü.
Spike paramparça olacaklar. Dikenler canlandı. Spike bende.
Helal oğlum.
Hak ettiğimi alacağım.
Eyvallah canım.
Kör etme hazır. Henüz hazır değil.
Pardon.
Yakala.
Lan ben
Arka arka arka.
Dikenler aktif.
Lan ya.
Bir şey beceremiyorsan
Ben arkaya baksam çok tatlı olacak. Ben Spike almayayım. Keşke Vyse ya da Deadlock olsam. Keşke Vyse'ın Q'su olsam ya. Ben Vyse'ın Q'su. Şu ben olayım.
Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı. Kör etme hazır. Parlatıyorum.
Var var.
Silahları benim.
Yediler yediler, koşun koşun koşun.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Var.
Dikenler canlandı.
Market gelir, market gelir.
Flash'ı alıyorum.
Bir düşman kaldı.
Henüz hazır değil. Tam isabet.
Backside.
Love'um ben. Nice.
Çok iyi saldırıyoruz.
<laughs> İnfo'nun klaslığını gördünüz mü? Çok iyi saldırıyoruz.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Ya ben stun yedim ama. Market
Lütfen.
Yakala.
Ay bu ne? Kanka çıksanıza artık ne olur.
Şok ver. Git hadi hadi.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Arka biri.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Kör etme hazır. Henüz hazır değil.
Var elde.
A'da düşman var.
Amına koyayım ya.
Patlatacağım ha. Patlatacağım. Dikkat et.
Oğlum mermisi yokmuş.
Paramparça olacaklar.
Adam sövecek, inanacak bana bir şey.
Bir can.
Bir düşman kaldı.
Nice.
City city.
Paramparça olacaklar.
Ay oğlum.
Dikenler canlandı.
Adam sövecek, hileden rapleyecek beni. Satın artık kanka, hadi setup atacağım. Allah Allah.
Neymiş lan?
Şimdi bekliyorum. Paramparça olacaklar. Flash yerleştirildi. Dikenleri yerleştiriyorum.
Mid galiba.
Ne miydi lan, ha var.
Lan koyayım nasıl yemedin sen onu?
Ya yapma şunu ya.
Oğlum adam biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aç lan kamerayı.
Şimdi ben rakip olsam şuradan şöyle gelirim bir saniye. Şunu at çabuk, at çabuk şunu.
Kör etme hazır.
Bir şuraya.
Yük kalmadı.
Ananı avradını. Yine mi A?
Oye! Canavar geliyor.
Flash'ı alıyorum.
Ben A geçeceğim diğer el mecburen.
Spike A'da düştü.
Dikenler aktif.
Çıktı.
Elbow, spike elbow.
BL 90.
Bir düşman kaldı.
Main'de.
Neon. Neon yaklaş.
Flash yerleştirildi. Parlatıyorum.
Nice.
Şimdi bekliyorum. Paramparça olacaklar. Dikenleri yerleştiriyorum. Kör etme hazır. Flash'ı alıyorum.
Spike A'da düştü.
Henüz hazır değil. Kör etme hazır. Kör edecek.
Duruyor sol.
Şu anda suratımı göremiyorsun.
Nice oğlum.
Şu oyunu hemen trollemelerine ayar alıyorum. Trolleyen olmadı ki. Sadece yanlış oynuyorduk. Ben orba alayım şuradan.
Ultim hazır.
Ultim var.
Elbow ya da mid ya bu.
Oğlum adam burada lan.
Ne arıyor orada?
Bekle gelsin sana.
Silahları benim.
Aa.
Nice. Elinize sağlık.
Savunucular kazandı. Her şey yolunda gitti.
Ama bu yine de Valorant oyuncuların inanılmaz nazlı, nazlı kim kız? Nazlı olduğu gerçeğini değiştirmiyor maalesef, evet. Ben anlamıyorum. Çok tripliler, çok alınganlar. <laughs> Oha, gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Sprey gelmiş. Bunu koleksiyon, dur bunu takayım.